Şöyle toplayalım. Topla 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 topla. Şu aldım. Gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Ya.
I, şu ormana. Ormana geldik. Şimdi ben bunlara bir güzel bir et kızartma pişirme yapacağım. Belki oturayım şöyle bir de. İlk contestant'ımız etli butlu. Şimdi onu ben bir güzel bir şekilden şekle sokacağım. Şöyle bir şipagat açtıralım. Evet, beli kırıldı galiba. Şöyle şipagat açtırdık. Bu açamıyor ki kilosundan. Kilosundan şipagat açamıyor. Tamam, şimdi bu bunu böyle etli butlu çevirme yapacağız şimdi. Etli butlu çevirme başladı. Şöyle çeviriyoruz. Etli butlu çevirmeyi çevriliyor. O mis gibi piş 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 piş. Pişti. Atabilirsin. Yiyebiliriz şimdi. Hadi yiyelim.
Tam.
Aa, bitti. Bitti ya. Neyse yenisini pişiririz. Şimdiki sıradaki contestantımız anne. Otur şöyle. Hadi onu şimdi şekilden şekle sokacağız. Bence gayet güzel. Etli butlu.
Evet, don, donu biraz şimdi. <laughs> Don.
Buna da şöyle bir panşe yaptıralım. Bacağı açılırsa. Bir dakika, donunu giydirmeden olmuyor. Dur donunu çıkaralım direkt şöyle. Ay çıkaramadım. Bir dakika şöyle. Ha. Böyle daha kolay olur. Şimdi buna ay dur. Ocak gitti. Dur ocağa serelim.
Eve götür.
Dur bir dakika, bir ver bir ver bir onu. İlk önce onu pişireceğiz. Getir. Şöyle tut bir bacağından tut. Tut bir bacağından. Ha. Şimdi çevir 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 çevir. Ham nam nam nam. Bitti hemen, çok kolaymış. Ay bir dakika, çok uzağa gitti de neyse. Arkadaş şimdi seni pişireceğiz. Ona bir panşe yaptıracağız şimdi. Şöyle bir panşe yaptırayım. Şöyle. Heh, güzel, şimdi bunu böyle çevireceğiz.
Arkadaşlar donu da açmış.
Baksanıza çok güzel pişiyor arkadaşlar bence gayet.
Dı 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 dı.
<laughs> Twerk atmak güzeldir. Dur bir çekil, sen de pişeceksin ya. Son pişecek. Ay ocağı da pişiriyor bu vallahi, götürüyor. Neyse pişti yeterince, hadi yiyelim. Hadi yiyelim. Evet yedik, çok güzeldi. Nam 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 nam. Hadi yeni bir şey yiyelim. Onu sersene bir ser. Ser onu.
Sensin.
Sırada Lirina. Gucci çantası nerede bunun be?
Lila.
Neyse tuvalete atmıştık değil mi? Ne? Gucci çantam mı? <gasps> Uyandı. Ne yapacağız? Uyandı. Uyandı. Gucci çanta. Yanıyorum. Tamam bu da pişti. Hadi yiyelim.
Ay, ay götünü de yedik.
Pişirdik. Pişirdik. Çok güzeldi valla.
Ay.
Ay bence ben çok doydum valla. Sen doydun mu?
Evet.
Şimdi pişirdik. Şimdi şey mezarlarına bakacağız.
Ay. Ay gelmişler.
Hadi gel mezarlarına gidiyoruz. Dur Chelsea'yi de çağırsana. Chelsea şu küçük olan var. Chelsea'yi çağır. Getir Chelsea'yi de.
Sen.
Chelsea! Gel. Mezara gidiyoruz. Hadi gidelim. Hadi gidelim mezarlarına bakmaya.
Mezarları çok güzel. O çorba. Çorba.
Oh,
Arkadaşlar videomuzun serinin sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Böyle çorba size ikramımız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İzlediğiniz için bu çorbayı yemek istiyorsanız like atabilirsiniz. Neyse. Neyse işte böyle arkadaşlar. Bölüm bitti. Bölüm sonuna geldik. Evet, görüşürüz. Bye bye.